Herkese selamlar. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kadın izleyicilerimiz de var. Sizler için her gün video yapmaya çalışıyorum. Ee, yine yeni bir videoda karşınızdayız. Bu hafta önemli bir hafta. Ee, bu arada kediler de kapışıyorlar. Şu anda kameradan kendimi gördüm. Nedense şu an kendimi Crivelli'ye benzettim. Bilmiyorum niye öyle oldu. Aklıma geldi. Neyse, bu hafta arkadaşlar önemli bir hafta. Trabzonspor Fenerbahçe'yi kendi sahasında ağırlıyor. Ee, videoya başlamadan önce bir iki şey paylaşmak istiyorum sizlerle. Yani video yapmaya tam gaz devam. Bundan sonra Twitter'a çok yazı yazmamaya karar verdim. Yani bazı şeyler beni soğutuyor Twitter'da. yüz kırk karaktere her şeyi sığdırmaya çalışıyorlar, çalışıyoruz. E bir de yani bir kirlilik var, bir lakaytlik var Twitter ortamında. Yani ben çok yaşlı bir insan değilim. Ama bu lakaytlık ortamı beni yoruyor. Bir de ben biraz yoğun biriyim. Bu yoğunluğuma rağmen her şeyi takip ediyorum. Bütün spor programlarını takip ediyorum. Trabzonspor dışında da hepsini takip ediyorum. Dinliyorum çünkü çalışırken. Ya ben mimarlık okuyorken de proje yapardım, maket yapardım. Arkada dinlerdim. Yine aynısını yapıyorum. Arkada dinliyorum. E, derslerim de başladı. Ve telefonla çok okuyorum. Çok tweet attığım zamanlar kendimi kötü hissediyorum. Ayrıca her gün uyurken kitap dinlerim. Çok sıkı bir Storytel kullanıcısıyım. Bu ara az dizi izliyorum. Biraz dizi izlemek de istiyorum. Ee, YouTube'a yoğunlaşacağım. Bir de ayrıyetten bundan sonra e, haftada bir, minimum bir defa da maç yazısı yazmayı planlıyorum. Biraz yazı yazma olayını bu teknoloji sayesinde unuttuk arkadaşlar. Yani ben kendi nezdimde en son ne zaman elime kalem alıp böyle uzun uzun yazılar yazdım hatırlamıyorum. Bunun için de kendime çalışacağım. Haftada bir defa yazı yazacağımı da size söyleyeyim. Kendi sitem var zaten. Birçok genç arkadaşımız burada kendini geliştiriyor. Ben de burada kendimi geliştirdim. Çok yani iki sene önce falan kurduğumuz bir podcast, yazı e, platformumuz var. Dislokasyon diye, kurucusu benim. E, burada yazılar yazmaya başlayacağım. Bunun bilgisini vereyim. E, ve diğer bir rahatsız olduğum konu, herkesi takip ediyorum. Özellikle Trabzonspor olarak yani Yunus Emre Sel'i yakından takip ediyorum. Twitter'da da Hasan Tuncel'i yakından takip ediyorum. Fakat diğer Trabzonspor e, hakkında içerik yapanlar çok popülist davranıyorlar ve ya da her şeyi makaraya vuruyorlar.
Ya bu benim tarzım değil yani. Bazı arkadaşlar benden böyle olmamı isteyenler var. Da yani benim çok yani ciddi bir insanım. Yani öyle çok espri yaparım. Çok komiyimdir normalde birebir de ama futbol konusu olduğumu ve sizin zamanınız olduğu için onları çalmak istemiyorum ki şu an üç dakikayı da çaldım. Yani mesela en büyük YouTube kanalına sahip olanlardan bir tanesi ya popülist konuşuluyor, yuvarlak konuşuluyor. Net bilgi ihtiyacı. Yani her şey yolunda, her şey dört dörtlük gibi konuşuluyor her zaman. Yani zaten Trabzonspor iyi ama şunu da bilelim. Biz her zaman on ikinci adam olacağız. Her zaman İsrail'in onuncu adamı var ya, onun gibi. on iki Kızgın Adam filmini izlemenizi tavsiye ediyorum. on iki Kızgın Adam filminde bir mahkeme oluyor. Jüri heyeti. on bir kişi e, mahkumu suçlu buluyor. on ikinci adam herkesi suçlu olmadığını ikna ediyor. Bana kızıyorsunuz, olumsuz konuşuyorsun diye. E, ben o on ikinci adamım. Olumsuz değil, daha iyiye gitmesi için o pimpirikli, o paranoyak adam olmayı kabul ediyorum. Ee, ne diyeyim yani, yayınlara girip, Spor Dijital'de de girip ya da burada da gelip hocamız çok iyi, zaten çok iyi. Yani bunu benim söylememe ayrıyetten gerek yok. Her şey dört dörtlük. Hakemlerin Allah belasını versin. Yönetim, planlama bilmem ne diye programımı kapayım. Bu bana ters. Size bilgi vermek istiyorum. Şu an üç dört dakikanızı çaldım. Kusura bakmayın. Şimdi tam gaz giriyoruz yayınlarımıza. Bu arada halı sahalar açılsın. Halı sahalar açılsın. Onu da söyleyelim. Çok özellikle top oynamayı. Evet, şimdi kritik maç. Fenerbahçe'nin final maçı. Okan Buruk oturmuş, telefonu koymuş. Bakıyor telefona. Emre Belözoğlu'ndan ne zaman arama gelecek diye. Aynen öyle. Bir hava var. Erol, Erol Bulut geceleri uyuyamıyor. Bilirim. Kovulma hissini bilirim. İlk iş deneyimimde kovulduk, kovulduktan sonra ajandama da yazmıştım. Çok üzülmüştüm. Ama hatırlıyorum, kovulduğum zaman o gün hemen hayat planlamamı yapmaya başlamıştım. Çalışmak için ve pandemi zamanı kovulmuştum. Allah'a şükür üç hafta sonra iş bulduk. Ama yani ben o gün kendimi böyle hemen geliştirmeye adamıştım. Kovulmak her şey değil. Başımızdan o da geçti. Onu da söyleyelim. Erol Bulut telefon bekliyor. Hemen yani bekliyor yani. Hani olur ya Osmanlı'da böyle yani idam edileceğini, padişahın onu yani idam ettireceği, derdest ettireceğini hisseder vezirler. Böyle vasiyetlerini falan yazarlar. Aynı o havada. Şimdi ayrıyetten de Ali Koç. Ali Koç zaten üzüntüden bin parça. Başarısızlık. Trabzonspor'u yenemiyor beş maçtır kendi evinde.
Bütün ilklerin adamı oldu Ali Koç. Emre Belözoğlu. Yazın bir dünya adam alındı. Alo ben Emre abin. Devre arasında İrfan'ı aldın. Mesut'u aldın. Baskı var. Acaba Emre Erol'un gözü, yerinde mi gözü var? Bunlar konuşuluyor. Yani her şey Fenerbahçe'de tam bir kaos. Caner Erkin Beşiktaş'a mı gitsem diyor. Öyle haberler çıktı. Samatta ben pişman mıyım? Acaba yanlış mı yaptım gelerek? Böyle bir hava. Final maçı. Ve bu sezon Fenerbahçe gerçekten ilk ikiye şampiyon olamazsa ve ilk ikiye de giremezse felaket bekliyor. Çünkü en çok borcu olan kulüp, en çok borcu olan kulüp ve en çok yatırım alan kulüp. Ali Koç bayağı bir miktar para sürekli Koç Holding'de benim çalışan üç tane arkadaşım var. iki tanesi de çok yakınım. Sürekli bana Fenerbahçe için fatura kesildiğini söylüyor. E sponsorlukların hepsi Fenerbahçe kulübü sayesinde değil, Ali Koç sayesinde. Bu maç o kadar kritik. Trabzon cephesine gelelim. Trabzonspor gayet iç yani keyfine bakması gerekiyor. Bu maçı kaybetsek bile, puan kaybı olsa bile hiç moral bozmaya gerek yok. Fakat bizim taraftarımızın, takımımızın bir sorunu var. Galatasaray maçını unutmayalım. Ben Abdullah Avcı'nın Galatasaray maçının ikinci yarısından itibaren en beğendiğim topu hatta ikinci yarısında oynamıştı. Yani beğendiğim futbollardan biri, abartmayayım şimdi. Zaten o maçın ikinci yarısından itibaren takımın oyununda bir bayağı bir yükseliş oldu. İvme. Ondan önceki maçlarda ben zaten hocayı eleştiriyordum. Bu takım Nwakaeme, Ekuban, Djaniny, e, Abdülkadir Ömür o zaman sakat değildi. Böyle oyuncuları varken biraz daha hücum planı olması gerekiyor diye eleştiriyordum. O maçtan itibaren takım şaha kalktı. Trabzonspor o maçı iki sıfır kaybetti ama ikinci yarıdaki Abdullah Avcı'nın yaptığı hamleler sayesinde biraz daha forvetlerimiz, işte Afobe biraz daha bitiriciliği iyi olsa, Abdülkadir Parmağan pozisyonu vardı, böyle içeri çalımlarla girmişti, skoru bulabilse. Ya iki bir olsa o maç Galatasaray golü yerdi çünkü Galatasaray o ara sendeliyordu. Zaten ilk on birde arkadaşlar asist Ömer Bayram yaptı. Golü Oğulcan atmıştı. Yani iyi bir kadrosu yoktu. Yani Onyekuru, Muhammedler falan yoktu. Saçma sapan puanlar da kaybediyordu Galatasaray. Kayseri'ye böyle garip garip puanlar kaybediyordu. Konya'ya yenilmişlerdi falan filan. O maçtan sonra ne oldu? İşte e, Ahmet Ağaoğlu bana kadro dışılarıyla gelmesinler. Taraftar yönetimle hoca arasında ipler gerildi. İstifa edecek hoca bilmem ne ha hu. Arkadaşlar bura profesyonel dünya. Abdullah Avcı buraya iş yapmaya geldi. Kendi kariyerini kurtarmaya gitti. Bırakıp gitmek kolay mı? Ahmet Ağaoğlu bu kadar eleştiri var. Hocadan vazgeçmek, bir yenilgiden sonra hocadan vazgeçmek bu kadar kolay mı? Ama o anda bunlar hiç konuşulmadı.
Çok büyütülmüştü o maç. Ben çok kızmıştım taraftara, yönetime, herkese. Hatta ben iyi yandan bakmaya çalışıyordum. Bundan vazgeçelim. Şu an maç önünde de gene kızıyorum taraftarımıza. Bir rehavet havası var. Bir dalga havası var. Futbol ciddi iştir. Gelir buraya küme düşmeye oynayan bir takım seni yenebilir. Futbol bu. Barcelona'nın hali ortada. Real Madrid'in hali ortada. Atletico Madrid şampiyonluğa gidiyor. Geçen hafta iki sıfır kaybetti Levante'ye yanlış hatırlamıyorsam. Bayern Münih iki bir kaybetti Frankfurt'a. Nereden biliyorum? <laughs> İddia oynamıştım. <laughs> Yani bu kadar rehavete gerek yok. Her zaman temkinli. Bu maça konsantrasyon, Galatasaray taraftarları görüyorum. Her gün konsantrasyon diye şey yapıyorlar. Temkinli davranıyorlar. Şu an en çok destek veren takım Twitter'da Galatasaray taraftarları. Niye eşlerine geliyor? Lütfen biraz daha ciddi olalım arkadaşlar. Adım adım temkinli. Tamam, karşımızda Fenerbahçe kötü halde ama bireysel olarak baktığımızda kaliteli oyunculara sahipler. Yani kaleden başlayıp hücuma kadar bire bire baktığımızda, yani mesela tam Uğurcan daha iyi, bire bire baktığımızda kasıt yani toplamlarına koyduğumuzda Fenerbahçe'nin kalesi, şey Fenerbahçe'nin kadrosu Trabzonspor'dan daha iyi. Ama Trabzonspor düzgün hoca, nokta atışlar, bir inanmışlık olduğu için şu an daha önde. Rakibi küçümsemek asla yok. Trabzonspor şu son zamanlarda Twitter'da bunu en çok gördüğüm şey bu. Bir küçümseme, bir rehavet ya da hem takımımızı küçümseme. Mesela ben Trabzonspor için diyordum bu takım her şeye rağmen böyle oynamaması lazım diyordum. Şimdi rakip takımları küçümseme var. Küçümseyen kaybeder. Bakın size şunu anlatayım. Ee, Mohaç Muharebesi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Kanuni Sultan Süleyman'ın Mohaç Muharebesi'ni iki saatte kazanıyor. Mohaç Muharebesi'ni. Ve kibre giriyor. Kendisi ben bu kibrimi nasıl yeneceğim diye böyle kendi kendine şu şey yapıyor. Tam burayı anlatamadım ama yani Kanuni Sultan Süleyman'ın kibrine karşı bile kendi kibir, kibirlendiğini fark ediyor. Çünkü ya beni kim yenebilir diyor Kanuni Sultan Süleyman. Ve ben bu kibri nasıl yeneceğim? Bunu düşünüyor. Bizim de bu kibre düşmememiz gerekiyor. Kötü günde de bu kadar takımı üzmememiz gerekiyor. Hatırlıyoruz Abdülkadir Parmağa yapılanlar, Abdülkadir Ömür'e yapılanlar, ya Yusuf Yazıcı'ya yapılanları hatırlıyoruz. Neyse şimdi başlıyoruz. Trabzonspor'da arkadaşlar Covid geçirenler geri döndüler. Allah'a şükür ben de hiç Covid geçirmedim. Ee, şunu da söyleyeyim. Hala Trabzon şehrinde ve Trabzonspor'da bu Covid prosedürlerine çok uymayan insanlarımız var.
Ben babamla konuştum geçen. Ee, yani hala var diyorlar. Toplu maç izleme olayları çok oluyormuş. Gizli gizli. Lütfen. Trabzonspor Kulübü için ise misal şeyi gördüm. Berat'ın fotoğrafını gördüm. Balıkçı'da. Şu an popüler bir balıkçı var Trabzon'da. Sürekli oraya gidiliyor. Yani şimdi biraz kızıyorum. Evet, oyuncuların özel hayatı. Fakat e, bizler de bunları takip ediyoruz. Bunları söylemek zorundayız. Yani Berat'ın mesela maskesiz fotoğrafını gördüm. Lokantaya gittiğini gördüm en kötü. E bunu yapan sadece o değildi. Bunlar lütfen yani bin bir nasihat, şey bin nasihat bir musibet, pardon tam tersi işte bir nasihat, şey bir musibet bin nasihattan daha iyidir derler ya. Ama biz hala akıllanmamış gibi gözüküyoruz. Bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Net şekilde buna yönetimin, hocanın bir e, karar vermesi gerektiğini, bir e, kural getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben rahatsız oluyorum. Oyuncuların için yani endişeleniyorum. Şimdi Trabzonspor'da geri dönen oyuncuların e, son kadroya girme tarihleri e, Mert Küçükoğlu arkadaşımız da paylaşmış. Ondan bilgileri de alıyorum. Hep kaynak gösteririm ben. E, Uğurcan arkadaşlar on üç Şubat'ta en son kadroya girmiş. Erce de on üç Şubat'ta. Arda sekiz Şubat'ta. Serkan otuz bir Ocak'ta. Hoseyni on üç Şubat'ta. Maron on üç Şubat'ta. Baker sekiz Şubat'ta. Abdülkadir Parmak otuz bir Ocak'ta. Nwakaeme on üç Şubat'ta. Nwakaeme cezalıydı zaten. Ee, bunlar geri döndüler. Şimdi görüyoruz ki bugün ayın tarihi kaç arkadaşlar? yirmi yedi Şubat, yarın yirmi sekiz. Yani en on üç Şubat'tan bu yana on beş gün. Minimum on beş gündür maçı çıkmayan oyuncularımız var. Daha da fazla olanlar var. Bu cepte. Bunlar biraz sıkıntı. Bu bilgiyi verelim. Ve maçtan önce hafta içi Hugo dedikoduları çıktı. Yani bu kadar dedikodulara yaymayalım. Dedikoduya gerek yok. Ve Hugo sakat olabilirdi. Abdullah Hoca'nın şu lafını unutmayın. Hatırlıyorsunuz bir ara Hugo oynamadı iki maç ve Hoseyni oynamıştı. Hatta demişti ki Hoseyni sakatlanmasaydı ben Hugo ile devam ederdim. Pardon, Hose, ha, şey pardon, Hugo Hoseyni sakatlanmasaydı ben Hoseyni'ye devam edecektim. Yani Hoseyni de tam Hugo kadar iyi bir stoper değil ama yani bir yedek için gayet iyi bir stoper. Türkiye standartlarında. Bu kadar ortalığı ahlara vahlara ortalığı yıkmaya gerek yok. Hugo zaten açıkladı. Trabzonspor Kulübü cevap vermek zorunda kaldı. Hiçbir oyuncumuzda bir şey yapılmamıştır diye. Zaten arkadaşlar böyle haberler geldiğinde bana direkt olarak bu haberler geliyor. Bana direkt olarak bu haberler niye geliyor? Yani benim kaynaktan değil. Bunları söyleyin, haber verin ki dedikodu olmasın diye. Özellikle ben sormuyorum. Bana söyleniyor. Yani bu saçmalıklar yayılmasın diye. Mesela bir oyuncu Covid oldu mu geliyor Özgürcan, şu şu oyuncumuz Covid. Bilginize.
Yani Hugo şeyini ben en son gördüm. Çok yoğun trafikteydim. Hafta içi çok uğra- işlerim vardı. Yani bu velveleleri yapmaya gerek yok. Hüseyin'e de güveniyorum ben. İyi de bir stoper. Ya arkadaşlar biz Fenerbahçe karşısında Hüseyin Türkmen'le gol yemedik yani. Bunları da unutmayalım. Hugo da takımla beraber çalıştı. Ha, Hugo bambaşka bir stoper. Bence ligdeki en iyi stoper diyebilirim. Bugün Galatasaray maçını izledim Kasımpaşa'yla. Mesela Marcao ve Luyindama'yı Luyindama'yı da beğeniyorum. Ee, mesela Luyindama pas konusunda çok kötü. Maçta ilk yarısında iki tane top kaybı yaptığını ben gördüm. Çok kötü. Marcao da fizik olarak ben birebir de biraz yani birebir kaldı mı çok sıkıntı yaşıyor. Babacar'la yaşadığı olayı unutmayın. O yüzden Hugo'yu ben bir numaraya koyuyorum. Hem de skor katkısı var. Yani sol ayaklı stoper. Çok değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani e, öyle yani futbolda Hugo yok. Yerine şey var. Hoseyni var. Yapacak bir şey yok. Yani kalan sahalar bizimdir. Lütfen moral bozmaya gerek yok. Şimdi muhtemel kadroyu söyleyeyim. Trabzonspor yani muhtemel kadro. Kalede Uğurcan. Sol bekte ben her şeye rağmen Marlon oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor'da hiçbir oyuncu ağır bir hastalık atlatmadı. Hastalığı ağır geçirmedi. Stoper'de Hugo Edgar. Sağ bekte Kamil. Orta saha ikilisi Berat Flavio. Önlerinde Bakasetas. Solda Nwakaeme, sağda Ekuban, ileride Djaniny oynayacağını düşünüyorum. Yani benim beklediğim bu kadro. E, farklı bir oyuncu olursa şaşırırım. Ayrıca şöyle de bir bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi Ekuban'da ben biraz Ekuban'ın bazı şeylerinde rahatsızlığım var. El kollarında el kol hareketi yapıyor biraz. Ya ben kişisel olarak rahatsızım. Takım içinde bilmiyorum, sizleri bilmiyorum. Bence olmaması gerekiyor. Ekuban gibi pozitif bir oyuncuya yakıştıramıyorum. Çünkü Ekuban çok pozitif. Bana Nwakaeme ve Ekuban çok neşeli geliyor ya. Ben Nwakaeme'nin storylerine bakınca, snaplerine bakınca mutlu oluyorum yani. Tam benim kafada. Mesela Nwakaeme ile ev arkadaşı olmak isterim. Ekuban Bakasetas geldikten sonra evet biraz skor katkısı düştü. Çünkü Ekuban ortadan yardırmayı seviyor ama Bakasetas da ağır taş ve oyuncu da sol ayağını kullanmadan, ben Bakasetas'ın performansının da şu an yüzde ellisinde olduğunu düşünüyorum. Adam daha sol ayağını kullanmadan sağ ayağıyla şov yapıyor. E şimdi Bakasetas çok e, Abdülkadir Ömür gibi çok hareketli bir oyuncu değil. Çok yer değişmiyorlar Ekuban'la. Ekuban daha çok Djaniny ile yer değişiyor. Ama Djaniny de daha çok sol kanattan yardırmak istiyor. Soldan içeri kat etmek istiyor ama orada da Nwakaeme var. O Ekuban o yüzden biraz sağ kanatta yani ortaya geçemiyor. Hatırlayın, Abdülkadir Ömür varken ortadan yardırıyordu.
Hatta ortadan yardırdığında çok sert faullere maruz kalıyordu. Hatırlayın. Şimdi Ekuban'ın bu sezon sağ, kattı, sağ kanatta forma giydiği maçlarda Trabzonspor on beş maç oynamış. on üç galibiyet, iki beraberlik, sıfır mağlubiyet. yirmi üç gol atılmış, altısı Ekuban'dan ve Ekuban'ın üç asisti var. sekiz gol yenildi, üçü penaltıdan. Yani Trabzonspor her maçta gol attı ve bir maçta bir golden fazlasını yemedi. Yani bu e, süper bir istatistik. Ama dediğim gibi Ekuban biraz sağ kanatta çok mutlu olmadığını söyleyelim. E, ayrıca e, Trabzonspor'un tercümanı da e, biliyorsunuz Covid olmuştu. Düşün tercümana kadar şey yaptı da geri döndü. Yani e, hatta idmandaydı da fotoğraflarda gördüm. Biraz bu konulara dikkat. Yani şimdi Fenerbahçe tarafına geçelim. Bu video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Fenerbahçe'nin kafilesinde yer almayan futbolcular şu şekilde. Oytun, kaleci Oytun, yani frikikten kötü baraj kurduran. Sadık Çiftpınar, Caner Erkin, Luis Gustavo, İrfan Can Kahveci, Ömer Faruk Beyaz, Diego Perotti ve Fenerbahçe'nin kamp kadrosunu okuyayım sizlere. Altay, Harun, Gökhan Gönül, Nazım, Novak, Lemos, Tisserand, Serdar, Atilla Szalai, Sosa, Ozan, Mert Hakan, Pelkas, Mesut Özil, Sinan, Ferdi, Osayi, Valencia, Thiam, Samatta, Cisse. Yani Ozan da var kadroda. Ozan olmayacağı söylendi. Thiam'dan bir kadro dışı kalmasını bekliyordum. O da el kol yapmıştı. Ee, o da kadroda. Ee, yani Caner Erkin de yani Caner Erkin de kadroda yok. Caner kadroda yok. Onu da saymayı unuttum. Ee, Caner kadroda yok. O da kadro dışı e, bırakılmıştı. O da el kol yapmıştı. Hatta Fenerbahçe camiasında bir karışıklık var. Böyle Caner fotoğraf paylaşmış. İşte beğenen futbolcular, beğenmeyen futbolcular diye bir iki olay var. Yani ben çok oralarla ilgilenmiyorum ama Fenerbahçe'de bir kaos var. Hocaya karşı bir isyan var. Yani bu net şekilde bunu görebiliyoruz. Yani olur bu takımlarda. Fenerbahçe'de çok papaz var. Erol Hoca bu ağırlığı kaldıramadı. Yani Erol Hoca'yı da ben Trabzonspor kulüp yani taraftarlarının çok kötülemesi de bana garip geliyor. Trabzonspor'un başında Erol Bulut da olabilirdi. Ee, bu bilgiyi de verelim arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin ilk on birine geleceğim, geleceğimizde Fener kalede Altay, sağda Gökhan, ortada Lemos, Tisserand, solda Szalai, ortada Sosa, Mert Hakan, sağda Osayi Samuel, Samuel önlerinde Mesut Özil, Pelkas, Santrafor'da Valencia olacak. Beklediğim ilk on bir benim bu.
Fenerbahçe'de Gustavo yok. Gustavo olmayınca Fenerbahçe, geçen sene Fenerbahçe Galatasaray üç bir kaybetti kendi sahasında. Beşiktaş iki sıfır kaybetti. Ee, Rizespor'u üç bir yendi. Bir tek bu sezon ise e, Denizlispor iki sıfır yendi. Galatasaray bir sıfır yenildi. Başakşehir Kupada iki bir yenildi. Karagümrük'ü iki bir yendi. Göztepe'yi bir sıfır yendi Fenerbahçe. Evet, e, bu durum bu arkadaşlar. Durum bu. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.